Olay on yedi Temmuz Pazar günü gece saat sıfır bir elli beş sıralarında Ferizli ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kaynarca ilçesinde organizasyon firması bulunan Merve Velioğlu gün içerisinde üç farklı cemiyet için hazırladığı süsleri düğün sahiplerine teslim etti. Cemiyetlerin bitmesinin ardından ürünlerini toplamak için yola çıkan Velioğlu, Ferizli ilçesindeki yapay çiçeğine zarar verildiğini gördü. Durumu mekan ve düğün sahibine bildiren Velioğlu, gerçeği güvenlik kamerası kayıtlarını izleyince gördü. Düğün sonrasında bölgede duran yapay çiçeklerden buket yaparak bölgeden uzaklaşan şahıs, organizasyon firmasını zarara uğrattı. Organizasyon firması sahibi ise konuyu emniyet ekiplerine bildireceklerini aktardı. Maddi zararın yanı sıra daha öncesinde belirlenen cemiyetlere süsleri götüremedikleri için yaşadıkları mağduriyetleri dile getiren Merve Velioğlu şöyle konuştu.
on altı Temmuz'da e, yoğunluktan dolayı üç cemiyetimiz vardı. E, ürünleri tek tek toparlayarak en son Ferizli'de kurduğumuz bir cemiyete gittik. Ürünlerimizi toparlamaya gittiğimizde ürünlerimizde e, zarar olduğunu gördük. E, bunu fark ettiğimizde yapacak bir şey yoktu. Saat iki iki buçuk civarıydı zaten. Ürünleri toparlayıp döndük. Ertesi gün mekan sahibine ve düğün sahibine bunu bildirdik. Kamera kayıtlarını izlediğimizde e, ürüne bilmediğimiz bir şahsın zarar verdiğini gördük. Tek tek toparlayıp götürdüğünü gördük. Ve bizim önümüzdeki cemiyetlerden dolayı bu ürünleri tekrar kullanacağımız için iki, gün, iki günümüzü aldı bunu toparlamak. Önümüzdeki cemiyetlerimize de engel oldu. E, polise, Emniyet Müdürlüğü'ne, Ferizli Emniyet Müdürlüğü'ne bunu şikayette bulunacağız. Şimdi bu olaydan ötürü yaklaşık beş yüz altı yüz lira bir e, zararımız var. Zarardan ziyade bizim bunları toparlamamız iki günümüzü aldı.